Merhaba çocuklar. Dün size verdiğim ödevin bugün çözümlerini gönderiyorum. Birinci sorumuzdan başlıyorum. on sayısının yarısının yedi katı kaçtır? Sırasına gö- göre gidiyoruz her şeyi. on sayısının yarısı diyor. Bir şeyin yarısını bulmak için ne yapıyorduk çocuklar? O sayıyı ikiye bölüyorduk. on sayısının yarısı demek onu ikiye bölmek demektir. onu ikiye bölüyorum. İkişer ikişer ona kadar sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on. Kaç tane iki saydım? beş. Buraya yazıyorum. beş kere iki, on. ondan on çıkarsam sıfır. on sayısının yarısı kaçmış? beş. beşin yedi katı kaçtır diyor. beşin yedi katı demek beş ile yediyi çarpmak demektir. yedi kere beş kaç eder? Beşer beşer yedi tane sayıyorduk ve otuz beş. Birinci sorumuzun cevabı otuz beş. İkinci sorumuza geçelim. altı sayısının üç katının yarısını bulunuz. altı sayısının üç katını bulacağız önce. altının üç katı demek altıyı üç ile çarpmak demektir. altı kere üç on sekiz eder. Bu sayının yarısını bulunuz diyor. on sekizin yarısını bulmak demek on sekizi ikiye bölmek demektir. İkişer ikişer sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Kaç tane iki saydım? dokuz. dokuz kere iki, on sekiz. on sekizden on sekizi çıkarınca sıfır. İkinci sorumun cevabı dokuz. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuz şunu diyor. yirmi bir şekeri üç kişiye eşit olarak paylaştırırsak bir kişiye kaç tane şeker düşer? yirmi bir şekeri üç kişiye paylaştırmaktan bahsediyor. Demek ki burada hangi işlemi yapacağız? Bölme işlemini yapacağız. yirmi bir tane şekeri üç kişiye eşit olarak paylaştırmak demek yirmi biri üçe bölmek demektir. Üçer üçer yirmi bire kadar sayıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. Kaç tane saydım çocuklar? yedi tane. yediyi buraya yazıyorum. yedi kere üç, yirmi bir. yirmi birden yirmi biri de çıkardığımda sıfırı buluyorum. O halde yirmi bir tane şekeri üç kişiye eşit olarak paylaştırırsak her birine kaç tane düşermiş? yedi tane.
Gelelim dördüncü problemimizin cevabına. üç deste kalemi beşli gruplara ayırırsak kaç grup oluşur? Bakın çocuklar, neyden bahsediyor? Grup. Ne demiştik bölme işlemiyle ilgili? Gruplama ya da paylaştırma ifadeleri geçiyorsa aklına gelmesi gereken ilk işlem bölme işlemidir. üç deste kalemi beşli gruplara ayıracağız. Tamam, bölme yapacağız. Bunu anladık. Peki bu üç deste kalem kaç tane kalemdir? Önce onu bulmamız lazım. Sevgili çocuklar, bir deste kalem kaç taneydi? on taneydi. İki deste kalem on, on daha yirmi. üç deste kalem on, yirmi, otuz tane kalem demektir. üç deste kalem otuz tane kalem demekse bunu beşli gruplara ayırıyorum. otuz kalemi beşli gruplara ayırmak demek otuzu beşe bölmek demektir. Beşer beşer otuza kadar sayıyorum. otuzun içerisinde kaç tane beş varsa cevabı da buraya yazıyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Kaç tane beş saydım çocuklar? altı. altı kere beş, otuz. otuzdan otuzu çıkardığımda sıfır. Demek ki otuz kalemi beşli gruplara ayırdığımda her gruba kaç tane düşermiş? altı tane düşermiş. Gelelim beşinci sorumuza. Bir karenin çevresinin uzunluğu yirmi sekiz metre ise karenin bir kenar uzunluğu kaç metredir? Bakıyorum, gruplama yok. Paylaştırma ifadesi de yok. Peki bunu nasıl bulacağım? Çocuklar, bu soruyu bulmak için önce şuna bakacağız. Diyor ki bir kare diyor beşinci sorumuzda. Bir kare dediğine göre bir karemi çiziyorum. Bu karenin çevre uzunluğu ne kadar diyor? yirmi sekiz metre diyor. Çocuklar, daha önce anlatmıştım ben sizlere. Önce bir karenin özelliklerine bakalım. Karemizin özelliği neydi? bir, iki, üç ve dört tane kenarı vardı. Bu dört kenarının uzunluğu da birbirine eşitti. Dört kenar uzunluğu Eşit. Yani eğer burası beş metre ise burası da beş metre, bu kenarda beş metre, bu kenarda beş metre. dört tane kenarı var. Çevre uzunluğu ne demekti? Bu karenin çevre uzunluğu demek bütün kenarlarının toplamı demektir. Kaç tane kenar var? bir, iki, üç, dört kenar var. Hmm, dört tane eşit kenarı var ve bu dördünün toplamı yirmi sekiz metre. Peki çocuklar, bu yirmi sekizin içerisinde kaç tane dört olduğunu bulursam her bir kenar uzunluğunu da bulmuş olur muyum? Evet, olurum. O halde yirmi sekizi dörde bölüyoruz. Dörder dörder yirmi sekize kadar sayıyoruz. Hep beraber sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Kaç tane saydım çocuklar? Tam yedi tane. yedi kere dört, yirmi sekiz. yirmi sekizden yirmi sekiz çıkınca sıfır. Demek ki her bir kenar uzunluğu ne kadarmış? yedi metreymiş. Burası yedi, burası yedi, burası yedi ve burası yedi. Zaten bu yedilerin hepsini topladığımda çevre uzunluğunu yirmi sekiz metre bulur muyum? Evet, bulurum. Şimdi altıncı soruya geçtik çocuklar. Ne diyor altıncı soruda bize? Bir günde üç tane soru çözen Ali yirmi yedi soruyu kaç günde bitirir? Şimdi elimizde bir Aliş'imiz var. Aliş her gün, yani bir günde üç tane sorusu çözüyor. Bugün üç çözdü, yarın üç çözecek, diğer gün üç çözecek. Sürekli üç üç çöze çöze bu yirmi yedi soruyu bitirmeye çalışacak. Yani benim burada yapmam gereken şu. Ali'nin yirmi yedi sorusu var ve her gün üç üç soru çözerek bunu bitirmeye çalışıyor. yirmi yediyi üçlü gruplara ayırırsam ya da yirmi yedinin içerisinde kaç tane üç olduğunu bulursam bu sorunun cevabına ulaşabilir miyim? Evet, ulaşabilirim. yirmi yediyi üçe bölüyoruz. yirmi yedi soru var. Her gün üç soru çözerse kaç günde bitirir? Bakalım. Üçer üçer yirmi yediye kadar sayabilirim. Ya da çarpım tablosunu çok iyi biliyorsam kaç kere üç yirmi yedi eder yöntemiyle de bulabilirim. bir kere üç yirmi yedi ı-ı, etmez. iki kere üç olmadı. iki kere üç altı. beş kere üç on beş olmadı. Arttırıyorum. sekiz kere üç yirmi dört olmadı. dokuz kere üç yirmi yedi oldu.
yirmi yediden yirmi yediyi de çıkardık sıfır. Demek ki Aliş yirmi yedi soruyu her gün üç soru çözerse kaç günde bitirirmiş? dokuz günde bitirir. Gelelim yedinci ve son sorumuza. on dört sayısının yarısının on bir fazlası kaçtır? Aşama aşama gidiyoruz çocuklar. on dört sayısının yarısını bulacağız. on dördün yarısını bulmak demek on dördü ikiye bölmek demektir. on dördü ikiye böldüğümüzde ikişer ikişer on dörde kadar sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Kaç tane iki saydım? yedi. yedi kere iki, on dört. on dörtten on dördü çıkardığım zaman sıfır. Demek ki on dördün yarısı kaçmış? yedi. Bitti mi? Hayır, bitmedi. on dört sayısının yarısının yani yedinin on bir fazlasını istiyor. yedinin on bir fazlası demek, fazla deyince topluyorduk. yedi ile on biri